بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة التي نتناول فيها خطة الجيش الصيني لتدمير أقمار إيلون ماسك الصناعية في الفضاء.
Bu bölümde Çin ordusunun uzaydaki Elon Musk'a ait iki bin altı yüz adet uydusunu yok etme planını ele alacağız.
صناعة الآن الصيني ذهب تايوان على
Şimdi göstereceğimiz gibi Çin ordusu Tayvan'ı işgal etme ve kontrolü altına alması durumunda bu uyduların Tayvan ordusunun hizmetinde olacağını, şu anda Ukrayna'da Rus ordusuna karşı kullanıldığını ve Rusya'nın Kiev Savaşı'nda yenilmesini sağladığı gibi Çin ordusuna karşı da askeri olarak kullanılacağını söylüyor.
صناعية تكون في خدمة تستخدم عسكريا استخدامها وجعلت. تعالوا نبدأ و
O halde başlayalım ve Elon Musk ve uydularını görelim.
هل هي أقماره أم أقمار الجيش؟
Onun mu yoksa A B D ordusunun uyduları mı görelim.
إيلون ماسك
Bildiğimiz üzere Elon Musk'ın Starlink adında bir şirketi var.
هدفها أن يكون لها
Ve bu şirketin hedefi ilk aşamada dünya üzerinde düşük irtifada gezen, dünyaya internet ve iletişim sağlayan kırk bin uyduya sahip olmak.
قمر صناعي على وهذه الأقمار الصناعية تقوم
Tabii bu uyduların bombalama ve hedefi vurma gibi askeri kullanımları da olacak.
بتلقي الاتصالات إلى آخره، وهذه لها استخدامات عسكرية إلى آخره.
Çin ise bu durumdan çok endişeli.
هذا الأمر.
Bu makale Hong Kong'da yayınlanan Güney Çin adlı bir Çin gazetesinde yayınlandı.
هذا الموضوع في صحيفة اسمها صحيفة
Makalede Çin ordusunun Elon Musk uydularını nasıl yok edeceğini araştırdığını yazıyor ve burada tercümesi yer alıyor.
الصين ماسك، وهنا
Bilim adamları Çin'in ulusal güvenliğini tehdit etmesi durumunda Çin ordusunun Elon Musk'ın Starlink uydularını yok edebilmesi gerekir.
الصيني قادرا على تدمير إذا كانت تهدد الأمن الصيني.
Çin'de yayınlanan bu araştırma Çinli askeri mühendislerin Çin'in Tayvan'ı işgal etmeden önce bu uyduları devre dışı bırakması veya yok etmesi gerektiğini söylediğini zikrediyor.
دراسة نشرت في الصين المهندسين تعطيل أو
Herhangi bir savaşta bu uydular Çin için risk oluşturacaktır.
قبل احتلال تايوان، وأنه في أي حرب على الصين.
Peki bu uydular ne gibi sorunlar çıkarabilir?
مشكلة
Eğer telefonum varsa telefon üzerinden bu uydudan internet alabilirim.
عن
Böylece Çin ordusunun nerede olduğunu, uçakların veya gemilerin hareketleri gibi bilgileri bulunduğum binanın veya şehrin konumuna göre bildirebilirim.
أتلقى إنترنت من هذا القمر الصناعي، حركة الجيش الصيني في المكان يكون حسب
Ayrıca A B D Çin ordusunun kayıpları hakkında bilgi yayınlayabilir.
أمريكا تستطيع أن تنشر الصيني، وهذا حدث في أوكرانيا، أصبح الأوكرانيين والمواطنين الأوكرانيين
Bu Ukrayna'da yaşandı. Kiev ve çevresindeki Ukraynalı savaşçılar, Ukrayna vatandaşları ve istihbarat elemanları Elon Musk'ın uydularına Rus kuvvetlerinin hangi koordinatlarda olduğunu bildiriyor.
حولها، يعني القوات الروسية متواجدة في المكان،
Ardından insansız Türk Bayraktar uçakları bu emir üzerine Rus kuvvetlerini bombalamak üzere gönderiliyor.
إرسال طائرات تركية القوات الروسية بناء.
Bu Elon Musk'ın kendi sitesinden uydularına ait canlı yayın görüntüsü.
أقمار هذه يا جماعة دي صورة من
Yani Google'da Elon Musk'ın uydu haritası yazdığınızda
يعني حضراتكم اللي يكتب على جوجل
şirketin canlı yayınını göreceksiniz.
أقمار إيلون ماسك يجد
Buradaki her bir beyaz nokta Elon Musk uydusunu temsil ediyor.
كل نقطة بيضاء هنا القمر.
Tabi buradaki bu işaret içinde insan bulunan uzay istasyonunun işaretidir.
طبعا هنا العلامة دي
Elon Musk'a ait iki bin altı yüz uydu var ve bunlar düşük irtifada bulunuyor.
الأقمار التابعة لإيلون ماسك،
Peki neden? Daha güçlü sinyal vermeleri için.
وهذه
Zira kendimden internete veya bağlantı için uyduya bir sinyal gönderiyorum ve ardından bu sinyal başka bir yere.
لماذا؟ حتى تكون الإشارة قوية. أرى إشارة اتصال،
Veya örneğin A B D'de biriyle konuşuyorsam o şahsa gidiyor.
ثم هذه الإشارة تذهب إلى مكان آخر، والمكان
O da uyduya sinyal gönderiyor ve uydu da bana gönderiyor.
أتحدث مع شخص في أمريكا،
Dolayısıyla düşük irtifada olmalıdır ta ki böylece sinyal gücü ve hızı yüksek olsun.
ما والقمر ويرد، كل ارتفاع منخفض حتى تكون سرعة قوة في الإشارة.
Bu uyduların sayısı iki bin altı yüz. Ancak bunlardan yaklaşık beş yüzü Elon Musk'ın kontrolünden çıkmış uydular.
عدد قمر
Yani başıboş şekilde uzayda dolaşıyorlar.
عليهم تايهين
Yine bunlardan iki yüz uydu fırtınalar vesaire benzeri sebepler yüzünden yandı.
دول اتحرقوا
Özetle uyduları bu şekilde görüyoruz.
في هذه الأمور.
Bazılarının Çin üzerinde olduğunu görüyoruz.
الأقمار الصناعية هي كما نشاهد
Tabii bunlar iletişim amaçlı uydular.
يا جماعة.
Burada Çin haritasını ve ekran görüntüsünü aldığım andaki uyduların hareketlerini görüyorsunuz.
أخذت لقطة الصور، انظروا عدد صناعي أمريكي
Bakın her biri bir beyaz nokta. Çin üzerinde alçak irtifada bulunan A B D'li Elon Musk'a ait uydu. Gelin beraber sayalım.
الثاني، الخامس، السادس،
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş ve bununla birlikte kırk altı uydu.
التاسع، عشر، سبعة عشر، تسعة عشر، ثلاثة وعشرين، أربعة وعشرين، تسعة وثلاثين، أربعين، اثنين وأربعين، ثلاثة وأربعين، أربعة وأربعين، خمسة وأربعين صناعي.
Tabii bunlar hareketli uydular.
طبعا دي أقمار
Prensip olarak Elon Musk dünya etrafındaki uydularının sayısını kırk bine çıkarmak istediğinde bu sayı elli yerine iki yüz ya da bin uydu olacaktır.
مبدئيا أربعين ألف قمر حول بدل من خمسين سيكونوا مئتين ألف.
Ayrıca Elon Musk bu uyduları da hareket ettirebilir.
ممكن أيضا إيلون ماسك يحرك
Şu anda çalışmakta olan yaklaşık bin sekiz yüz uydu var.
أقمار تعمل حاليا ألف وثمانمائة،
Savaşta hepsini Çin üzerine yönlendirebilir ve casusluk için çalıştırabilir.
حركها كلها للحرب وتشتغل في أعمال التجسس.
Tabii burada Tayvan adasını görüyorsunuz.
هنا جزيرة تايوان، جزيرة تايوان
Bu bölümün kaydedildiği sırada Tayvan adasının üzerinden de gördüğümüz gibi iki uydu geçiyordu.
هنا يا جماعة
Haritayı yaklaştırdığımızda her uydunun numarasını ve yüksekliğini görüyoruz.
وهنجد كل قمر ورقمه وارتفاعه.
Yine burada şirket tarafından sağlanan ve açıklanan uyduya ait yükseklik bilgilerini izliyoruz.
يعني الأقمار دي بيانات معلنة.
Burada A B D haritasını görüyoruz.
هنا دي خريطة
Burada da uyduların A B D üzerinde internet denemelerini izliyoruz.
بإرسال إنترنت
Çinli araştırmalar sert ve yumuşak yıkım şeklinde cevap verilmesi gerektiğini söylüyor.
طيب الصين انه يجب ان يكون هناك
Sert yıkım uçakların roketle vurması gibi uyduların da roketle vurulması.
القمر بالضبط كالصاروخ،
Ancak sorun şu ki karşımızda iki bin altı yüzden fazla uydu var.
امام
Dolayısıyla iki bin altı yüz adet roket atmanız gerekiyor.
محتاجين نضرب ألفين
Vurulabilir veya vurulmayabilir.
وقد تصيب أو
Zira bu uydular gelişmiş ve manevra kabiliyeti olan uydular.
اقمار متطورة يعني
Sert yıkımın problemi A B D ile başınız belaya girebilir. Çünkü A B D de kendisinde bulunan Çin uzay istasyonunu yok edebilir.
فيها بشر
Dolayısıyla önümüzde Çin ordusunun yapabileceği sert ve yumuşak yıkım seçenekleri var dediler.
خيار الجيش الصيني التدمير الناعم
Yumuşak yıkım uydunun iç veya elektronik aksamını yakan elektromanyetik pulse E M P bombasıyla vurarak veya uyduya köreltme veya parazitlenme yaparak olabilir.
الاجزاء الداخلية للقمر.
Böylece uydu kör olur ve iletişim gönderip alamaz.
والصين
Çin bu konu üzerine çalışıyor.
طبعا روسيا
Tabi Rusya bu konuda bir deneme yaptı.
الصين عملت تجارب
Çin de uzayda bulunan kendi uydularını vurarak denemeler yapmıştı.
اقمار تتبعهم يعني، مدى هم هذا مع الأقمار الأمريكية.
Fakat bunu A B D uydularına ne ölçüde uygulayabilirler? Yani ürettiğiniz bir silah üzerine deney yaptığınızda kusurlarını ve avantajlarını bilirsiniz.
سلاح انت مصنعه لما تدخل في مواجهة
Ancak başka bir ülkenin silahıyla karşı karşıya geldiğinizde Rusya ve Çin'in A B D uydularını yok edecek teknolojiye ne kadar sahip olduğunu ortaya koyacak bir durum bu.
روسيا الأمريكية الصينية تقوم
Burada Çinli araştırmalar A B D'nin hızını yüz kat daha arttırmak için insansız hava aracı kullandığını söylüyor.
سرعة الاتصال القمر في الجو ينشر طائرات
Yani bunlar havadaki uydular. Ancak A B D bağlanmak ve bilgi elde etmek için insansız hava araçlarını birçok yere konuşlandırmış.
أوكرانيا في معركة
Ukrayna'daki Kiev Savaşı'nda bu yaşanmıştı.
انه
Türk İHA'sı Bayraktar iletişim kulelerinin olmadığı ve Ukrayna ordusu için internet bağlantısının iyi olmadığı yerde uçuyordu.
ابراج
Ardından internet bağlantısını uydudan alıyor ve yere gönderiyordu. Böylece güçlendirici istasyon görevi yapıyordu.
الأرض، فبتقوم
A B D'nin iletişimi güçlendirmek için insansız hava araçlarına başvurabileceğini ve bu araçların imha edilmesi gerektiğini söylüyor.
فهو تلجأ إلى
Zira bunların boyutu küçük ve radarda tespit edilmesi zor olabilir.
الطائرات لأنه ده في
Raporda ayrıca Elon Musk'ın Çin'in süpersonik füzelerini izlemek için A B D ordusuyla bir sözleşme imzaladığını belirtiyor.
مع الجيش الصينية فرق
Çin sesten beş kat daha hızlı füzeler ürettiğini söylüyor.
سرعتها
Tabii bu füzeler aşırı hızlı hareket ettiklerinden Japonya ve Güney Kore'de A B D denizaltılarını ve uçak gemilerini vurabilir.
وهذه صواريخ
A B D silah depolarını ve üslerini de vurabilir.
أمريكية،
Dolayısıyla A B D ordusu uydularının Çin uydusunun ve füzelerinin tüm hareketlerini izlemesi ve hemen bir uyarı sinyali göndermesi konusunda Elon Musk'la bir anlaşma yaptı.
أمريكية في الجيش الأمريكي حركات
Burada Elon Musk'ın A B D ordusunun ve derin devletin bir vitrini olduğunu anlıyoruz.
في إشارة تنبيه. هنا نكتشف أن
Elon Musk'ın internet için uzaya gönderdiği uydular projesi bir trilyon dolara mal oldu.
الدولة العميقة هو
Yani bin milyar dolar.
يكلف
Twitter ise kırk beş milyar dolara satın almıştı.
مليار دولار،
Yani bin dolarınız olduğunu hayal edin.
خمسة وأربعين مليار دولار
Bunun kırk beş dolarıyla Twitter'ı satın alıyorsunuz.
دولار، وتشتري حاجة منهم بخمسة وأربعين.
Düşünün ki Elon Musk kaç trilyon dolara sahip.
فهو أيلون ماسك
Nitekim A B D ordusu istihbaratı ve devletinin Elon Musk'ı finanse ettiğine şahit oluyoruz.
الجيش الأمريكي الأمريكية التي تمول
Tabii Elon Musk'ın zeki ve aktif biri olduğunu kabul ediyoruz.
طبعا نحن لا نقلل من إيلون ماسك شخص نشيط،
E onu küçümsemiyoruz da. Zira büyük ve devasa kurumları yöneten aptal bir şahıs yoktur.
بل بيقود مؤسسات ضخمة
Zira bu zor sektörlerden biri.
معقدة.
Çinli araştırma Elon Musk uydularıyla ilgili sorununu zikrederek bu uyduların herhangi bir düşman hedefi yok etmek için yörüngeyi hızla değiştiren iyonik veya elektronik motorları kullandığını söylüyor.
الأقمار إيلون ماسك محركات أيونية تقوم بتغيير معادل
Yani bu uyduların motorları benzinle çalışmıyor. Zira bu durumda büyüklük ve yakıt gönderme sorunu olacaktır. Sadece elektronik bir motora sahip ve bu yüzden hafif.
محرك إلكتروني فبيكون خفيف
Aynı zamanda Çin onu vurmaya çalıştığında manevra kabiliyeti çok yüksektir.
القمر الصين حاولت
Bu yüzden Çinliler onu yok etmenin en iyi yolunun doğrudan hedef almak yerine elektromanyetik bombalarla olduğunu söylüyorlar.
الطريقة باستهداف
Zira hızlı hareket etme ve manevra kabiliyetine sahip ve böylece alanını ve yörüngesini hızla değiştirebilir.
على المناورة
Ve ayrıca araştırma Çin ordusunun A B D uydularını izlemek ve yok etmek için lazer silahlarını geliştirdiğini söylüyorlar.
أيضا لمراقبة، يعني إذا كان
Yani bu uyduları gördüğünde lazer ışınıyla bunları yok edebilir ya da kör edebilir.
لمراقبة
Ayrıca bu uyduları hassas bir şekilde izleyebiliyor. Tabii Çin A B D'den bu uyduların Çin üzerinden geçmemesini isteyebilir.
طبعا يمر عنده إذا مرت عنده
Geçtiğinde ise onları düşürmekle tehdit edebilir.
أمريكا ترد بالع...
Ancak A B D de buna tam tersi bir cevap verecektir. El Cezire kanalı A B D istihbarat raporu Çin ve Rusya A B D uydularını vurmak için silah elde etmeye çalışıyor.
هنا يا جماعة للحصول على طبعا
Tabii Çin ve Rusya daha önceden kendi uydularını düşürme deneylerini çoktan başardılar.
لكن لم يتأكد
Ancak silahlarının A B D uydularını düşürmede başarılı olup olmayacağını bilmiyorlar.
تنجح مكان له.
Tabii önceden örneğin Rusya'nın insansız hava araçlarını düşürebilen Pantsir S bir sistemine sahip olduğunu söylediğini görmüştük.
نحن شاهدنا عندها منظومة لكن
Ancak Ukrayna, Karabağ, Suriye ve Libya'daki savaşlar Rusya'nın Pantsir S bir sisteminin Türk Bayraktar hava araçlarını düşüremediğini kanıtladı.
ليبيا واحد عاجز لا يختار،
Dolayısıyla kimse kendi kendine test yapamaz.
لا يستطيع واحد
Bu ancak kendi kendisiyle oynamak olur.
نفسه.
Tabii savaş patladığında hangi silahın daha güçlü olduğu ortaya çıkacaktır. Çinli araştırma bu uyduların tek tek değil, Toplu olarak yok edilmesi gerektiğini söylüyor.
فيقول جماعي وليس
Çünkü karşımızda iki bin beş yüz uydu var ve bunlardan yüz tanesini yok etsek A B D için bir sorun oluşturmayacaktır.
لو دمرنا مئة
Zira Elon Musk diğer uyduları da aynı yere taşıyacaktır.
أيضا في نفس المكان
Yani bin uyduyu da yok etseniz tüm sistemi yok etmeniz gerekecek.
دمر المنظومة كلها.
Çünkü Çin üzerinde ne kadar uydu yok edersek edelim başkalarını gönderecektir.
دمرنا الأقمار سوف يرسل. طبعا انتوا عارفين الأقمار
Bildiğiniz üzere dünya çevresinde otomatik olarak dönen bir uydunun bir tur mesafesi yani dolanım süresi doksan dakika.
حول الأرض، يعني كل
Yani dünya çevresinde otomatik olarak dönen uydu parçası bir turluk mesafeyi doksan dakikada alıyor.
دار حول يقول انه
Araştırma ayrıca Çin ordusunun bu uyduları yok etmede parazit yapmak ve yakmak için bir mikrodalga silahları kullanabileceğini söylüyor.
تشويش موجود
Yani dalgalar, titreşimler ve elektronik sinyaller gönderebilir. Çin'in bunu yayınlamasının sebebi A B D'ye Tayvan'ı işgal ettiğimizde biz hazırız.
إذا الجيش
A B D ordusu müdahalede bulunursa Elon Musk'ın uydularını yok ederiz.
ده من باب التهديد.
Yani bunu demek istediği olduğunu düşünüyorum. Bir tehdit veya mesaj olarak bunu yayınlıyor.
تقترح
Ayrıca Çin büyük uydulara karartma yapmak için küçük nano uydular gönderme fikrini ortaya attı.
تعطيل الأقمار قمر
Yani Elon Musk'ın iki bin altı yüz uydusu varsa aynı yörüngede ve rotada dönerek titreşim ve parazit yayan yirmi bin uydu göndeririz diyor.
في نفس المضمون يقول لك في سيارات
Örneğin araçların olduğu bir yola mesela bir motosikletin girip trafiği bozmasına ve kargaşa çıkarmasına benziyor.
كذا
Bu da masada olan konulardan biri. Ayrıca Çin, Elon Musk'ın projesine ters bir proje yürütüyor.
هذا
Bu da Çin Küresel İnternet Projesi.
هو مشروع واسم
Projenin Çince ismini görüyorsunuz ve Latince ismi de Qing Wang Starnet Projesi.
الصين أيضا الأكثر
Yani Çin'in A B D'ye en büyük meydan okumasını görüyoruz.
العالم
Çin dünyaya hükmetmek ve kontrol altına almak istiyor ve A B D'ye ödediğimiz cizye yeter. Artık A B D'liler bizim kölemiz olacaklar diyor. Ve ben bunun olacağını düşünüyorum. Peki neden? Çünkü A B D'liler dünyadan paylarını aldılar.
خطيبته موجودة في
Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. O sevinçli ve kederli günleri insanlar arasında evirip çeviririz. Biz Müslümanlar olarak Çin kontrolü altına girmemeliyiz.
الأيام لا نقع تحت
<laughs> Çünkü A B D kontrolü altında olmaktan yüz kat daha kötü olacaktır. Eğer uykuda kalmaya devam eder ve Çin'in dünyaya hakim olacağı bir döneme hazırlık yapmazsak İslam dünyası için çok büyük bir felaket olacaktır.
إذا ظللنا ننام
Yani Moğolların yaptığı gibi bir katliam gerçekleşecektir.
قدامك أي قتالات
Umarım konu açıklığa kavuşmuştur. Son olarak burada içeriden yazılmış Çin hakkında bir kitap bulunuyor.
عن
Bu kitabı dinlemenizi istiyorum. Ta ki böylece bugün dünyanın ikinci gücü olan Çin'in artık dünyaya hakim olabileceğini anlayalım.
الصين باعتبارها الآن
Burada izlemenizi istediğim YouTube'daki videolarımın bir listesi var.
اليوتيوب، أرجو
Sosyal hesaplarım ve Telegram kanalımın linki aşağıda.
القناة أرجو أن
Katılımınızı bekliyorum. Ve arkadaki tuşa basarak kanalıma müdavim olmanızı istiyorum.
الزر. وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.